Ne kadar da zevksiz mehlukattır dana. Hiç örtüsüz ev olar. Oy anacığım, anacığım. Nur içinde yatasan. Kızınız sahte de olsa bir ere varıp evinin karısı oluptur. Gel bakalım Boncuk. İndi eve benzedi bu virane he.
Hey! Bu ne ya? Evi ne hale getirdin sen? Bu ne?
Salonu çiçek gibi yapmışam.
Ne çiçeği sen deli misin ya? Böyle çiçek mi olur? Ne yapıyorsun sen Cazibe?
Ahırı eve döndürmüşəm.
Ayıp oluyor ama ha. Ahır mahır her tarafa örtüler, danteller, kilimler. Bu ne ya?
Çok yaxşı olmuştur.
Yahşi mi olmuştur? Hiç de yahşi olmamıştır. I see dead people. Bunlar kim ya?
Rahmetli kaynatanla kaynana.
Bu ne?
Boncuk. Benim uşaklığımda beslediğim kuzuydu. Avtomobilin altına kalan da annem bana üzülmeyeyim diye bunu almış. Korkudan dondu kaldı demişler. Ben onun öldüğünü anlayabilmem 3 ilimi almış.
Aa, iyi erken anlamışsın vallahi. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Her taraf kilim milim yapma gözünü seveyim ya. Bu evin bazı kuralları var yapma.
Ya atma beni içeri.
Bak ben sinirleniyorum. Bana bak benim canımı sıkma ha. Her tarafa kilim atmışsın. Köy dizisine kiraya mı vereceksin evi?
Aa, geldin de be vır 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 vır. Kalacak bunlar burada.
Allah Allah demek kalacak diyorsun ha. Çok güzel. Koy kilimleri eve, koy örtüleri eve. Ondan sonra bunlar burada kalacak. Konuşma, hareket yapma. Ha, bu kuzu var ya, bu kuzunun yeri neresi biliyor musun?
Ver.
Sana göstereyim mi? Çekil şuradan, çekil şuradan. Kuzuymuş. Ha. Ah, bu kilim. Bu da kuzuların sessizliği. Haydi bakalım.
Anam anam gitti kuzum gitti kuzumu gönderdi. <laughs> Gurbet ellerde kalmışım kuzumu da göndermişler.
Ağlama.
Biz zalimin eline düşmüşüz oy kuzum.
Saçma sapan bir kuzu için ağlama. Bak burada canımı sıkma benim.
Anasının bir tanesi kınalı kuzumu göndermişler.
Her tarafı şey yapmışsın zaten. Bu ne ya? Ablacığım bir sus.
Yalnızam ben yalnızam.
Ha? Yahu bir sus gözünü seveyim.
Ay birlikte ne kadar güzel günler geçirmiştik biz seninle yavrum.
Kuzuyla mı?
Oy biz zalim gel gel gör halimi anam babam gelin görün.
Ya tamam alırız tamam bu kadar ağlama ya.
Alaca boyunda beni benden iyi bilirdi. Yoldaşım, kardeşimdi o benim.
Tamam be kardeşim tamam be aman illallah getirdin yani ha.
<laughs> Oy kınalı kızım oy.
Ya sus rezil olduk apartmana sus.
Aa.
Sus.
Oy kınalı kızım oy.
Ya Rabbim ya. Taktı kuzuya kadın ya. Me. Me. Ah. Ah sus. Ah geçti geçti.
Boncuk.
Geçti geçti.
Gurbetlik hiç yaramamış yavrum sana. Sen benim kuzumu ne?
Seni bana sayılan verdiler ha. Sayılan verdiler seni. Vallahi kafana indiririm ha. Sen bu evde geçici bir misafirsin. Bunu kafana sok.
Benim kapı gibi nikah cüzdanım vardır. Ben misafir değilim. Bu evin hanımıyım.
Hadi git şuradan be. Hanıma gel. Hanıma dikiz. Hanım görmesek yeriz yani. Yemezler. Bu evde benim kurallarım geçerli. Ya uyarsın ya da çekip gidersin.
Heh, benim zarafetim senin cibinden çıkartır. Zarafet de tatlı dilde hak edenindir. Sen hak etmirsen ki. Al evini başına çırp. Ben senin gibi bir öküzden aynı evde kalabilmirəm zaten. Çekil.
Kafana indireceğim şimdi ha. Oh be. Oh. Budur ya. Aa, evi Eminönü'ne çevirdi. Kadına bak. Tövbe estağfurullah. Oh be. Oh.
Pekmezim, yalvarırım, yalvarırım gitmeyelim, ayıp olacak, rezil olacağız lütfen.
Manidar bırak beni. Mani olma bana. İçim darlanıyor. Manidar. Bu devlet bana bu tür suçların peşinde koşayım diye maaş veriyor be.
Ya yanılıyorsan ne olacak? Hı?
Yanılmıyorum. Yanılmıyorum. Dedektiflik içgüdülerim bana bu işin içinde bir dalavere olduğunu söylüyor. Bu kız Azerbaycan'dan gelmedi diyor.
Dedektiflik içgüdülerin mi diyor?
Hı hı.
Canım gelir sonra uçağa rötar falan yapmıştır.
Bakacağız.
Neye bakacağız?
Tavana bakacağız.
Yahşi cazibe, İstanbul seni acil bekler. Yahşi cazibe, Bura İstanbul, yedi tepe kullan tepe tepe.
Hadi güzelim hadi ya. 10 saat oldu hala hazırlanamadın. Hadi ne bu uyuşukluk ya?
Gidirəm ben. Merak eyleme.
Merak eylemiyorum zaten kusura bakma. Aa, bütün fotoğrafların hepsini alma. Vallahi Peker Pekmez manyağıyla uğraştırma beni ya. Hadi hadi. Ben sana kapıyı da açarım, yardımcı olurum. Tabii evi düzenleyeceğim derken <laughs> kapının kolunu buzdolabına takmadıysan bilemiyorum artık.
Ay Pekmez'in boynu mu ağrıdı ama daha ne kadar bakacağız böyle tavana?
Hı hı. Düşünüyorum, düşünüyorum manidar.
Neyi?
Eve girdiğimizde eğer kız evde yoksa Kemal Bey'i köşeye sıkıştıracağım. Bak o zaman nasıl bülbül gibi şakıyacak. <laughs>
Vazgeçelim yiğidim, eve gidelim hadi, gitmeyelim.
Beni takip et manidar.
Gitmeyelim Pekmez'im.
Manidar beni takip et.
Kör olasıca.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Haydi. Hay! Aa, Peker Pekmez Bey. <laughs> Eşim Manidar Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Ay gelin kızımız da bu galiba. Gel maşallah pek güzel. Peker'cim gördün mü gelmez demiştin. Gelmiş kızcağız Azerbaycan'dan.
Görüyorum manidar Kemal Beyciğim.
Merhaba.
Hoş gelmişsin ay balam. Seherler getirmişsin.
Hoş görmüşek.
Hayatım hani ben sana bahsetmiştim ya karşı komşumuz Peker Pekmez Bey ve eşim Manidar Hanım diye. Hani polis memuru olan.
Biz de gelin kızımızı bir dakika 5 dakika görelim rahatsız edelim diye şey etmiştik.
Bir tebrik edelim.
Ha! <laughs> Tabii. Çok iyi şey ettiniz tabii. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Ya. Ne iyi ettiniz.
Hayrola? Bir yere mi gidersiniz valezler malezler Kemal Bey?
He, ben mi?
Hayır, hayır. Ya kimse bir yere gitmiyor canım. <laughs> Olur mu öyle şey? Aşkım. <clears throat> Gel bebeğim gel. Gel, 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 gel. Bir yere gider miyiz? Zaten biz yeni geldik efendim. İnanın yeni geldik de. Şimdi şöyle bir şey oldu. Hani biz tabii telaştan böyle içeri girerken valizlerle falan ben sevgili karımı böyle kucağıma alıp eşikten geçirmeyi unuttum. <laughs> O da tutturdu tabii. Sonuçta yeni gelin. İlle de eşikten geçeceğim kucakta falan diye. Tam onu hayata geçiriyorduk ki siz geldiniz.
Ben hayatta öyle bir şey istemiyorum senden.
Utandı, utandı. Sizi böyle pala pala bıyıklı bıyıklı görünce utandı. <laughs> Hayatım yabancılar şubesinde polis ikimizi de hapse atar. Görmüyor musun adamın tipini?
<coughs> Evet. Beni erim beni kucağına almalı. Bizde evet, adet belədir.
Er benim.
Madem adettendir, siz gelin kızımızı bir eşekten geçirin bakalım Kemal Bey.
İlle de bir taşı diyorsunuz yani ha?
Ay yok yok. Siz şimdi madem adetmiş geçirin biz de seyredelim böyle film gibi sizi. Ha? Ay ne romantik hadi.
<laughs> Tabii tabii. Ben eşikten geçireyim, siz de böyle seyredin. Tabii çok güzel, çok güzel.
Evet.
Yürü, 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 yürü. <laughs> İyi, iyi seyredin siz, seyredin. <laughs>
Ay balam gelin kızım. Buyurun bakalım.
Mənə bax, qucaqlayam deyəndə oramı buramı mınçıqlamaya qalxma ha.
Ulan senin orana buranın meraklısı değilim. Allah Allah. Tamam işte adam anlamasın hadi. <laughs> O zaman ben bir kapıyı açayım. Aç hayatım kapıyı.
Aa, bir dakika.
Aşkım, valizleri niye alıyorsun ki?
Bizim orada adet beledir. Bey gelini taşıyan da eşyasıyla birlikte taşıyar.
Bildiğiniz evden eve nakliyat gibi bir şey işte. Adetler yöre yöre değişiyor tabii. <laughs> Yürü çık çık. <laughs>
Hayırlı ola.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Ay ağlayacağım şimdi mutluluktan, ne romantik. Ay Pekmez'im sen boşuna şüpheleniyorsun vallahi. Bunlar birbirlerini köpek gibi seviyorlar baksana.
Bakacağız. Zaman içerisinde göreceğiz.
Yahşi cazibe. Bura İstanbul Yeditepe kullan tepe tepe.
Nazlım, hoş geldin.
Hoş bulduk Bersam. Geldiğimi nasıl anladın ki?
Ya, çok kolay bebeğim. Saatlerdir kapının dürbününe gözlerim dayamış, yolunu gözlüyorum burada.
Ay çok şekersin.
Nazlı Hanım, hoş geldiniz.
Mahsun, hoş bulduk.
Gelsene içeri.
Yok gelemem. Geç kaldım zaten, babam merak etmiştir.
Bence de Nazlı Hanım haklı zaten. Geç kalmıştır.
Ya sana ne kır çiçeği, sana ne ya? Seni ilgilendirmez. Hadi git içeri kardeşim.
Ya Bersan geç kalmıştır. Babası bekler onu.
Ya sana ne guguk kuşu? Hadi gir içeri, hadi görüşürüz.
Ayıp oluyor ama görüşeceğiz biz seninle.
Evet, ayıp oldu, evde görüşürüz. Sülük gibi yapıştı ya. Şurada iki çocuğumun müstakbel annesiyle iki çift laf ettirtmedi beni ya.
Ay böyle şeyler söyleme, çok kötü oluyorum.
Olur.
Ay <laughs> çok şekersin. Ama gitmem lazım.
Nereye?
Eve.
<laughs> Tatlım, seninkiler evde değil ki. Onlar Kemal abilere gittiler.
Aa, ne işleri var orada onların?
Ellerine sağlık kızım.
Afiyet ola.
Gelin kızım. Kemal bahsetmiştir belki. Bilmem bahsetti mi? Ben yabancılar şubesinde polis memuruyum.
Bahsetti. Bahsetmez olar hiç. Bahsetti.
Bildiğim kadarıyla Azerisiniz.
He, eleyem. Öyünmek gibi olmasın.
Son dönemlerde Azerbaycan'dan çok sayıda vatandaşlık başvurusu oluyor.
Hakikaten.
Bu başvuruların çoğunluğunu da burada çakma evlilik yapmak isteyen genç kızlar oluşturuyor.
Çakma.
Sahte evlilik.
Aa, çok yanlış hareket eleyipler. Çok çok.
Skandal ya, ayıp bir şey bu ya.
Ayıp olduğu kadar da o kadar cezayı göze almak da riskli, değil mi?
Bravo. Ya ben anlamıyorum zaten. İki tane birbirini tanımayan, yani teni tenine uymayan, <laughs> birbirini sevmeyen insanın böyle evlenmesi çok saçma, çok saçma.
Ya.
Sevgilim sen niye o kadar uzakta kaldın? Gel yanıma. Gel, gel yamacıma gel, gel. Gel tenimiz tenimize değsin. Ha bebeğim ya. Çok seviyorum, çok. Karımı çok seviyorum.
Ah canım, pekmezim gördün mü? Maşallah birbirinize pek yakışıyorsun. Tüh! Ay.
<laughs> İlginizi çekecek biliyorum. <laughs> Biz sevişerek evlendik.
Hadi ya. Nasıl oldu?
Ya ama ya detaya girmeyelim öyle.
Tam olarak nerede tanıştınız?
Nerede derken?
Yani Türkiye'de mi, Azerbaycan'da mı?
Azerbaycan.
Türkiye'de.
Anlamadım.
Türkiye.
Azerbaycan'da.
Tam olarak anlamadım.
Ben hemen anlatayım efendim. Yani biz tanıştığımızda sınırdaydık.
He, sınırdaydı.
Yanlış anlamayın. Ben bu soruları komşularımı daha yakından tanımak amacıyla soruyorum Kemal'cim. Ayrıca Türkiye ile Azerbaycan arasında sınır hattı var mı?
Yok mu?
Yok.
Elbette yoktur. Elbette yoktur. Olar mı hiç? Yok.
Olar mı hiç? Olar mı hiç? Allah Allah. O zaman ne onaylıyorsun kafanı kuş gibi sallayıp? Efendim yani sınır derken biz aslında hudutta yani arada karşılaştık ve tanıştık. Uçak dedik biz. Yenge hanım böyle uçakla Türk hava böyle sahasına girerken bir sohbet, bir sohbet işte buraya kadar geldik vallahi.
He, biz uçakta tanış olduk. Zaten uçağa bindiğimizden beri Kemal benimle sohbet etmek için fırsat kollayırdı.
Ne kolluyordu?
Fırsat.
Fırsat ne be?
Fırsat.
Fırsat fırsat.
Ha, fırsat.
Aslında <laughs> senin gözün hep benim üzerimdeydi. <laughs> Seninle muhabbet edeyim diye hatırlasana devamlı.
Benim mi? Yok, ben pencereden dışarı bakıyordum. Sen herhalde sana bakıyorum sandın.
Ya bırak Allah'ını seversen, saçmalama. Pencereden dışarı bakıyordun ama yandan da beni kesiyordun.
He, ben de çok meraklıydım senin bu patlıcan gibi burnunun profiline.
Ya ne şakacı karım var benim ya. Ay, ay nöbet geçiriyor adam. Ne oluyor Peker Bey?
Ben yardım edeyim hayatım oraya.
Ya cüzdanı cebe sokamadım da kusura bakmayın.
Ha, <laughs> ben de karımın şakacılığından bahsediyordum. O kadar şakacıdır ki yani bu kadar şakacı olmasa inanın bu evlilik yürümez.
Ah canım.
Hayatım istersen biz mutfağa gidelim, kahvenin yanına bir şeyler getirelim, soda moda ha?
Zahmet etmeyin.
Estağfurullah efendim, ne zahmeti, komşuyuz biz. Hadi hayatım hadi. <laughs>
Ay.
Pekmezim çok ayıp, gel buraya. Aa, misafirliğe geldik. Ay çok tatlılar ama değil mi maşallah.
Kim?
Bunlar.
Bana ne onlardan? Ben görev başındayım.
Palaları benim boncuğum, boynuzları kimin?
Taktın adamın palalarına be kardeşim sen de ya. Sen böyle yaparsan biz bunlara yani evliliğimizin aşk evliliği olduğunu nasıl inandıracağız?
Sen de öyle şımarmayacaksın. Yok uçağa bindiğimden beri senin profilini kesirmişem, yok sana bakarmışam, bilmirem ne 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 ne.
Ne yapayım hayatım, ben de inandırıcı kılmak için yalanı süslüyorum işte.
Çok yaxşı süsledin, çok.
Yavaş be yavaş, elinde bir ağır, vallahi kıracağım bir gün bir tarafımı ha. Sen Simge arıyor, ne yapacağım ben şimdi? Açmazsam kıllanır. Sus, sakın sesini çıkartma, sakın çıkartma. Aşkım?
Alo böceğim, ne haber?
İyi böceğim, aşkım benim. Sarı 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 Fatmam. <laughs> İyiyim aşkım, ne olsun valla. Sen nasılsın?
Ay aşkım ne olsun. Arkadaşlarla senin oralarda oturuyordum da. Evdeysen sana geleyim diyecektim.
Ne? Buraya mı geleceksin?
Buraya mı gelecek?
Kemal?
Efendim aşkım? Aşkım, senin sesin neden böyle ekolu ekolu geliyor ya?
Benim sesim ekolu mu geliyor? Ya bilmem. Aslında senin sesin de ekolu geliyor galiba.
Hatlardan herhalde aşkım. Kım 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 kım. Neyse aşkım kım kım kım. Bir şey söyleyeceğim cem cem cem. Ya sen şimdi hani bana geleceksin geleceksin ama bende misafir var.
Kimmiş o misafir? Misafir? Misafir?
Kim mi? Mi? Şey ya hani benim karşı komşum var ya hani polis olan lan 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 o.
Ay şu beni Rus zanneden kendini bilmez şuursuz.
Aynen nen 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 yani o geçen gün hani senin canını çok sıkmış mış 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 da özür dilemeye geldi de. Anlatıyor da anlatıyor da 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 da.
Ay şu an o kendini bilmez insan evladını hiç çekemeyeceğim aşkım. Yarın görüşürüz yani.
Tamam aşkım kım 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 öpüyorum mum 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 mucuk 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 mucuk.
Ben de öptüm seni aşk çeşmem, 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 çeşmem.
Mucuk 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 mucuk. Vallahi iyi yırttık ha.
Maşallah. Vallahi ayak üstünde 40 tane yalan söyleyebilirsen.
Ne yapalım hayatım? Yani sen benim hayatıma girmeseydin bu kadar yalan söylemek zorunda kalmazdım. Hadi yürü, yürü.
Cıvık.
Tüh, tüh, tüh. Buyurun, <clears throat> buyurun.
Ha, ellerine sağlık kızım, nedir bu?
Soda.
Ah, ellerine sağlık.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel olmuş.
Aşkım gel yanıma otur, gel. Gel. Çok seviyorum karımı ya, ayrılamıyorum.
Ay çok tatlı.
<laughs>
Hı. Ha, nerede kalmıştık? Evet. Uçakta tanışmıştınız. Öyle.
Hı hı.
Evet.
Ee, Sohbete bir başladık. Te uçak İstanbul'a düşene kadar.
Ha! Oo, uçak mı düştü?
He.
Bir tek ikiniz mi kurtuldunuz ya?
Ay aynı Lost dizisindeki gibi. Bak o da Sawyer'a benziyor pekmezim. Sawyer.
Merhaba. Ne diyorsun hayatım? Ne uçak düşmesi ya?
Düşmek diyen de siz ne dersiniz? Uçak enene kadar.
Enene kadar ne demek ya?
Enene kadar derken yani enenizle bir alakası yok yani. Yere inene kadar. Hop indi. <laughs>
Ha, hop indi. Sonra cep biraz dar da.
Defter büyük olmasın.
Bilmiyorum.
Bir kız bir oğlan.
Peker Bey bıyık.
Hı?
Bıyık.
Hı, ona da gerek kalmadı artık. Takma bıyık. Aldı. Kemal'cim görüşmek üzere.
Hadi artık.
Görev biter, Peker gider.
Ya hadi iyi akşamlar. Sonra gene rahatsız ederiz.
İyi akşam.
Ay ilk günler çok güzel.
Tabii tabii.
Hayra karşı.
Ne?
Hayra karşı.
<laughs>
Bu ne lan? Adam açık yara gibi ya. Ha!
Gel. Gözlerim üzerinde.
Tabii. Yok yok yok, dağlara taşlara, dağlara taşlara. Allah'ım ya Rabbim, yaratıyorsun, hiç takibini yapmıyorsun. Bu ne biçim bir şey ya? Al bak Simge arıyor, kesin Simge arıyor. Hayda. Patron arıyor Hulusi Bey, sakın sesini çıkartma.
Ya ben traktör mü oturamayayım sürekli sesini çıkarma diyersen.
Ya bak bu el kol hareketin vallahi beni sakatlayacağım bir gün ha.
Danış danış hadi.
<laughs> Merhaba Hulusi Bey, nasılsınız? Tabii efendim, evet. Nereye? Yani gelirim gelmesine de. Hayırdır, bir sorun var? Tabii. Tabii tabii efendim, hemen geliyorum. Tamam, teşekkürler. Hayda, bu iş çıktı şimdi de.
Nedir?
Ya ne bileyim, patron çağırıyor, acele gel dedi. Çok önemli bir şey anlatacağım sana, gelince anlatacağım dedi. Ne bileyim ben anlamadım. Ben bir gideyim sonra gelirim. Hadi eyvallah.
Hayra kadar.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.